Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kilolarca yapıp sattığım zeytinyağlı yaprak sarması tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Bir yandan yaprağı sıcak suya bastım. Bir bardak sıvı yağ ekliyorum. üç adet yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Çok minik minik doğramanıza gerek yok. Soğanları hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Çok fazla yakıp kavurmanıza da gerek yok. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir yandan diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Bu arada pirincimi on dakika kadar ılık suda beklettim. İyice süzdükten sonra kavrulan soğanın üzerine ekliyorum. Bu yöntemi mutlaka deneyin. İlerleyen dakikalarda videonun sonunda içerisinin nasıl tane tane olduğunu yakından göstereceğim. İyice kavuruyorum. Bu işlemi en az bir beş dakika kadar kısık ateşte yapıyorum. Pirinci ekledim. Bir beş dakika kadar kavurdum. bir buçuk yemek kaşığı salça ekliyorum. Kullandığım salça karışık biber ve domates. bir yemek kaşığı ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Rengi açık geldi. Yarım yemek kaşığı daha ekledim. iki dakika kadar kavuruyorum.
Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. iki adet domatesimi rendeledim. İsterseniz yazdan kalan sosunuzu da kullanabilirsiniz. iki tane büyük boy domatesi rendeleyip onu da ekliyorum. bir iki dakika daha bu şekilde pişiriyorum. Daha sonra baharatlarını ekliyorum. Sevdiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı nane, bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. bir yemek kaşığı sumak ekledim. Yine ekşiliğini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tam geliyor. yedi çeşit baharat ekledim. bir tatlı kaşığı kadar kullandım. Göz kararı bir çay kaşığı kadar da kuru reyhan ekliyorum. Elimle ufaladım. bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ben kaynak tuzu kullandım. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. bir tatlı kaşığı kadar ekleyip tadına bakın. Tekrardan gerekiyorsa ekleme yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Baharatlarını ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Yaklaşık yarım bardak kadar zeytinyağı ekledim. Ocağın altı tamamen kapalı. Çeyrek demet maydanozu minik minik doğradım. Onu da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp soğuması için kenara alıyorum. Bu arada yapraklarımı sıcak suya basmıştım. Onları da bir iki suda tekrardan duruladıktan sonra kullanıyorum. Yaprak içinin dibinde bu şekilde yağ olması gerekiyor. Zeytinyağlı yaprak sarması biraz yağı seviyor. Yavaş yavaş sarmaya başladım. İç harcını çok fazla aşırı koymamaya dikkat edin. Bir tatlı kaşığını tam doldurmuyorum. Yapraklarım o kadar büyük değil. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Birkaç gün önce de sizlerle salamura yaprak tarifini paylaşmıştım. Dilerseniz o tarife de bakabilirsiniz. O yapraklarımı kullanıyorum.
Birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sarmalarımı sardım. Tencerenin dibine bu şekilde çatal diziyorum. Annemden öğrendiğim yöntemle yapıyorum. Asla altına yapışma vesaire olmuyor. Sarmaları yerleştirdikten sonra bire bir buçuk oranında su ekliyorum. Pirince göre ayarlıyorum suyunu. İsterseniz göz kararı olacak şekilde de yapabilirsiniz. Üzerini aşmayacak şekilde dökebilirsiniz. Kenar kısmından bir parmak eksik olacak şekilde ayarlayın. Suyu döktükten sonra üzerine bir tabak veya dolma taşınız varsa onu kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. İlk etapta bir beş dakika kadar orta ateşte kaynattıktan sonra ocağın altını tamamen kısıyorum. Suyunu tamamen çekinceye kadar pişiriyorum. Videonun çok fazla uzun olmaması için bazı kısımlarını kestim. Hemen sizler için doku testi yapıyorum. İçerisi tane tane yumuşacık olmuş. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.